Hepinize tekrardan merhaba. Hastalığımı ilk sizlerle paylaştığım videoda kemoterapi sürecinde olduğumu söylemiştim. Şimdi ise sizlere hastalık güncellemesiyle geldim. Ameliyat öncesi tüm kürlerimi tamamladım ve artık ikinci aşamadayım. Bu hafta içinde ameliyat olacağım ama günü henüz belli değil. Günü belirlendiğinde tüm kanallarımdan sizlere haber vereceğim. Bu süreçte yanımda olan herkese, özellikle siz değerli takipçilerime çok teşekkür ederim. Bana yalnız olmadığımı hissettirdiniz. Öyle ki bazı mesajlarınız aileme bile ulaştı. İyi ki varsınız. Açıkçası kanser olduğumu ilk duyduğumda inanmamıştım. Yani zaten kim ister ki inanmayı? Ama her zaman olumlu düşünmeye çalıştım. Kimi zaman zorlandım, olumsuz düşüncelerim de oldu. Kendimle hep pozitif kaldım ve kendimle barıştım. Şimdi ameliyat günüm yaklaştı ve ben sizinle buradayım. Bu yolculukta tanıştığım doktor ve hemşirelere sonsuz teşekkür ederim. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin. Beni izleyen, aynı hastalığı paylaştığım, aynı süreçleri yaşayan arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Korkmayın. Sadece kendinize inanın. Olumsuz düşüncelere kapılmayın. Her zaman pozitif olun. Zaman hızla akıyor ve her şey gelip geçecek. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.